Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe, bugün sizlere karşısında hep bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Hardcore Survival bölüm bir. Evet, doğduğumuz yer mükemmel. Güya hardcore çekiyoruz dedik. Doğduğumuz yere bak. Ölürsek bir daha doğmak yok yani. Abo. Şimdi ben onun üstüne atlayabilir miyim? Bu riski alamam o yüzden. Abi hardcore başlıyorum dedim ha. Şurada şu varmış en azından. Yani bir işe yaramaz mı? Ay. Ay ay ay. Ne oluyor? Ay ay. Ah, hardcore çekiyorum artık. Hardcore. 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 Hardcore çekiyoruz. Oo, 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 oo. Mükemmel bir başlangıç bence şöyle. Hemen pantolonu. Üşümeyeyim. Evet, burası güzelmiş yani, değil mi? Tamam. Tamam, burayla şimdi bitti. Şöyle şu sandalyeye verelim. Sağ olun, sağ olun. Köyü mahvetmek istemiyorum. Aaaa! O, o. Ay ben ne yapayım üç tane kazmaya yani. Allah aşkına. Ne yapayım ben üç tane, üç tane kafana. Onun yerine gözlük, ayakkabı falan vereyim. Neyse, teşekkür ederim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu arada öyle bir şarkı varsa lütfen bana telif, öyle bir şarkı varsa lütfen bana telif atmasın. Evet arkadaşlar. Oo, oo, abi ben nerede doğdum abi? <laughs> Ben nerede doğdum? Abi ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. <laughs> Burası çok güzel değil miymiş? Şöyle. Uuu. Uuu, abi hardcore oynuyoruz. Çok cesaretli başlamadım mı? Oba. Au! Şöyle. Bari büyümesinler dedim ben yani. Belki onlar öldürür değil mi? Ben şimdilik bir köylülerin evine açasım var aslında. Açasım var böyle abi. Yani arkadaşlar bu arada Yunus Emre Erdal'a da abone olmayı unutmayınız. Onun da efsane videoları var bu arada. Kesiciye de abone olmayı unutmayınız. Bana da abone olmayı unutmayınız. Bu videoya like atmayı unutmayınız. E, ilahi videoları var Yunus Emre Erdal'da da. E, işte Deniz'de de oyun videoları var. Ondan sonra işte duyuru videosu da var.
Yani Deniz Kesici'ye de abone olmayı unutmayınız. Yunus Emre Erdağ'a da abone olmayı unutmayınız. Bu arada bunlar sponsor değil yani. Kendi isteğimle diyorum. Yani o, o e, Yunus Emre Erdağ söz vermiştim kanalda söyleyeceğim diye. Hatta yemin etmiştim. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu videoya yüz like gelir mi? Hadi bakalım. Şöyle. Hadi bakalım. Şunları da koyalım. Bari. Şöyle ha tamam. Onda pek bir şey olacağını düşünmüyorum yani. Açık konuşayım. Tamam bence. Şöyle. Bir yandan da büyümesin mi bunlar gençler? Yani. Ay, böyle. Oh. Abi ben bu, ben bunları ne yapayım? Bunlarla e, tarlasını yapabiliriz aslında. Öyle yok mantıklı yani. Öldü. Ay ay ben de öldüm. <laughs> Ay bir hardcore oynuyoruz. Hardcore hardcore. Survival oynamıyoruz. Arkadaşlar Gamerlo Cabin Inventory yazmak istemiyorum. Çünkü zaten öldüğümüzde seriye devam edemeyeceğiz. O yüzden yani yapacak bir şey yok. Allah bilir devam edip edemeyeceğimize, devam edip edemeyeceğimize, devam edemeyeceğimize, edemeyeceğimize. Ee, bence bana yeterli bu arada. Teşekkür ederim. <sighs> Tamam hadi bir son bir son bir son. Ver, ver, ver. Hadi bakalım. Neyse. Tamam ben yani. Şöyle. Abi ben neden bunlardan topluyorum? Ay uyuz. Ay uyuz. Neyse. Evet arkadaşlar. Aaaa! Ben bunları niye öldürüyorum ama yemek yani. Yemek yani yemek. Yemek kardeş. Arkadaşlar şey mi? Hadi reklamlara tıklamayın. Haberiniz olsun. Reklamlara tıklamayın. Oba. Ay. Hazır mısınız? üç, iki, bir.
Haydi orada şey var. Heh, tamam. Bakın. bir, iki, üç. bir, iki, üç. on, on, elli. <laughs> Bence yeterli yani onun. Ee, şimdi burada ev nerede var? Aha odun, aha odun da burada var. Aha, aha havuzu var. Havuzu. Ama burası kuyu sanırsam. Bence öyle yani. Ben bunu vurursam ne olur? Bunun içinden bir şey çıkıyor mu? Bunun içinden bir şey çıkıyor mu? Aa bakın bari şunları da niye almıyorum yani. Aslında bu evi alsak mı? Bir dakika. Abi burayı yaptığının parası mı yetmemiş? <laughs> Şuraya bakar mısın? Yani güldüm, kusura bakmayın. Arkadaşlar. Şöyle taş da varmış. Hadi bakalım. Arkadaşlar eğer zengin fakir bir milyon izlenirse yeni şarkı. Zaten kanalımızda hiç şarkı yok. Yapmamıştım yani. Hadi bakalım yüz, yüz, yüz bir milyon eğer izlenirse yeni şarkı. Yani adını bilmiyorum aslında yani. Eğer o bir milyon. Eğer o baktım böyle bir dokuz yüz bin olmuş. Çalışmaya başlıyor o zaman. Yani aslında şu anda da başlayabilirim bence ve o videonun on bin beğeniye ulaşması lazım. O yüzden hadi gidin o videoyu beğenin bakalım. Evet, abi burada chest var acaba ne? Kimin evine giriyorsun biliyor musun? Biliyor musun onu? Biliyor musun velet? Arkadaşlar kitaplığa dokunmak istemiyorum. Eğer ipekçi dokun. Yani bulursak e, onunla kırmak bence daha mantıklı olur ya. <laughs> Bu ne abi? Şöyle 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 tamam. Bence bu ev benim için ideal yani. Hadi bakalım şöyle. Abi niye bunu kırdım o zaman? Ama orada da var. Tamam. Zaten bunu gitmeyi düşünüyorum. Abi evi kırılabilir şöyle şimdilik. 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 Ee, bal kabağıyla kapatmak mantıklı mı? Tartışılır. Yani. Yani. E şöyle arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar devam edelim. Bir dakika demiştim size. Tuvalete gittim geldim. Evet. E, arkadaşlar şimdi kaç gündür video atmıyorum biliyorum. İlk önce onun için kusura bakmayın. Kayıtta tamam, tamam güzel. Evet arkadaşlar uyuduk. Hadi videomuza bakın. Bu taktik bu, bu taktik bu. Uuu, taktiği gördünüz mü beyler? Hadi bakalım. E, ilk önce bir şöyle bir odunlar.
Şöyle odunlar, tamam mı odunlar. Sonra böyle bak bir fırınımız. Bir bundan. Çok güzel. Çalıştır zekayı. Bak bir bundan, bir bundan, bir bundan, bir de bundan. Kazmamız var biliyorum. Ama demiri mi kullanacağım? Ha. <laughs> Şöyle. Şimdilik burası bizim malikanemiz. Malikanemiz burası bizim. Malikanem burası benim. Var mı burası benim malikanem? Şöyle sen değil. Sen şöyle ha. Burası ay dur onu. Ay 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 ay. Şöyle burası bizim malikanemiz. Bakın duydunuz mu? Malikanemiz. Aa bunu kaldır, bu ne alaka yani? Çok mantıklı bulmuyorum ben. Artık burası benim evim değil mi şimdi yani? Evet belki burası yok, burayı da bence gitsin. Aa bu böyle kalabilir bence yani. Ona karışmayayım. Bence. Evet çünkü hoşuma gitti yani. Arkadaşmış çıkmışlıklar. Arkadaşlar bunu buraya koyarsak ısınma git. Çalıştırın zekayı ısınmak için o. Ya burada crafting table'ın uçuk varmış. E, bunu buraya, bunu buraya, bunu bunu, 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 tamam. Şimdi crafting buradan kapı. Evet evimi çift teknolojili kapı yapmak istiyorum. Korunaklı olsun diye. Arkadaşlar şimdi hazır mısınız? Korunaklı ev. Korunaklı ev. Bir burada kapısı var bakın. Bir de burada kapısı var. Şunu bakar mısınız? Bu nasıl kapı? Güvenlikli kapı güya. Yok. Şimdi bakın. Bakın izleyin. Çok izleyin ha. Bakın. Burası böyle. Sonra buradan çıkıyorsun. Burası da böyle batırt. Evet bence gayet güzel oldu yani. Şöyle. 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 Mükemmel değil mi? Bu benim içeri benim canım güzelim. Yemek. Ee, keşke envanteri tam boşaltaydım. Heh. Aha. Tamam. Şimdi şu köyü yağmalamamız yok mu bir? Yağmalamamız. Yağları bitmiş mi? Dönemde de ya yani. Şöyle şurada spawn point çekelim diyeceğim. Zaten yapmıştım ben de yani değil mi? Şöyle can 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 can. Oba aba abi dur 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 hardcore oynuyoruz. Öyle gidilir mi? Şöyle. Hadi bakalım, hadi bakalım. Burada kömür var bakın. Ev aydınlatması. Şöyle burada kömür var.
Oba, evet bakın burası da diğer yerler. Evet, burası madenci mi? Madenci, madenci mi? Şimdi buranın anlamı neydi? Bunu neden yaptınız ki? Aa! Of, çok güzel değil ya abi. Abi, abi. Abi burası. Abi bunlar zombi köylü olmuş. Bunlar bana, ay bunlar bana ne alaka? Bunlar zombi köylü olmuş. Bunları normal köylüye çeviremeyiz mi? Bence çevirebiliriz yani. Hadi bakalım şöyle çıkalım. Abi gözünü seveyim. Hardcore oynuyoruz. Normal survivor oynamıyoruz. Yani. Şöyle oba. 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 Haydi bakalım devam arkadaşlar. Evet burada da bunlardan varmış. Wow. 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 <laughs> Abi o nasıl bir gülüş lan? Evet, hardcore oynarsa Efe ne olur? <laughs> Şöyle oba. Oba. Kömür. Oba. Oba şöyle. Hardcore Survival bölümü. Hadi bakalım like atın bu video. Like şelalesi. Zengin fakir isteyen de like atsın buna. Like şelalesi. Abi işte ne olmuş yüzünüz tüpünüz. Tüpünüz ne alaka? Gözünüz mözünüz. Aaaa, korkuyorum. Saldırası yok ha. Sanki değil mi? Bak. Zombi ama. Aha. Saldırmayan tip mi? Oğlum bunlar bir garip ha. Oğlum siz beynini kafayı mı yediniz? Yani yemiş olabilirsiniz, zombisiniz sonuçta da. Sizi beyin kalmadı galiba. Ne geç mi geçeyim buradan izin veriyorlar. Abi bunlar da beyin gitmiş. Allah ya. Allah. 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 Allah yardım etsin yani ne diyeyim. Versin öyle ha. Şöyle. Odun, odun kasmaya gerek kalmadı diyenler artı bir. Şey tamam. Aa, bunu da alayım bence yani. Alayım bence yani. <gasps> Bak bak. Geri git be. Burada da yatak var. Şuraya crafting table. Ben tahta mı? Yok bence. Bakalım.
Şöyle. Aa, bunlar bir garip olmuş ya. Evet, patates. Bundan. Bunlardan. Evet, burada da yatak varmış. Tamam. Ki çekemem. Çekip bir daha doğmam. Nasıl mantık bu? Bari şu da varmış. Onda. Çık çık. Şöyle kömür. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Sen de gel buraya koyuncuk. Ver, verir misin onu? Teşekkür ederim. Oba oba uuu. Ve Efe Şahan hardcore oynarsa. Efe Şahan hardcore oynarsa tepeye çık çıkamam o kadar yani. Çıkarım mı? Ne gerek var yani şimdi? Ne gerek var yani şimdi, değil mi arkadaşlar? Abone olup like atmayı unutmayın. Oba oba. Bu da cık cık. Cık cık. Evet, şimdi artık evimize gidelim yani. Koş koş. Evet, tamam. yirmi dakika. yirmi dakika için boş yapmaya devam. yirmi dakika olması için. Oba. Şuradan, buradan, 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 buradan. Evet. Evet, buraya da şey yapılmaz mı burası? İyi, onları çiftlik. Merhaba. Merhaba. Aha, burada da sular var galiba. Gel seni bir duş alalım gel. Gel küçük domuz gel. Gel küçük domuz, pek de küçük. Yani Minecraft'a göre büyük domuzlardansın ama gel duş zamanı, duş. Duş zamanı. Girer misin oraya lütfen? Girer misin? Duş duş duş. Duş duş. Gel buradan gel. Gel beyefendi. Beyefendi saunamız var beyefendi. Beyefendi saunamız vardır. Girin artık ya biriniz, tamam. Git döverim. Harbiden de dövdüm ama yani. Aaaa! Ya yeter. O çok mu yanımda? Keşke olsa. Lan ya, ya lan dedim. Aa! Lan dediğim için. Lan dediğim için. Tövbe Allah'ım. Tövbe Allah'ım. Evet, duş zamanı, sen burada kal, tamam mı? Evet, duş al bakalım orada. Gece oldu. Bundan uğraşacağım ben. Selam selam selam. Hey selam. Ne selam diyorum. Şimdi bizim ev nerede? Evet. Geldik o müthiş soruya.
Hadi bakalım bizim ev nerede şimdi? Hapanca. Bana ne bana ne dikmeyeceğim, bana ne bana ne. <laughs> Bu arada böyle yapma ya. Ouch. Şöyle alabilir miyim? Şöyle alabilir miyim? Toprağa tabi. Uç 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 uç. Uç uç uç. Uç uç uç. Uç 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 uç. Abi bizim ev nerede? Ben neden uzaklaştım? Beynimi seveyim ben. Abi kaç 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 Efe kaç. Ev burası değil ki bizim bence. Abi ev burası değil. Neyse yatmayalım. Aslında bir senin. Tamam milleti. Gece daha bir milyon tane yatağım var ama bırakmayacağım, bana ne. Merhaba merhaba merhaba. Merhaba merhaba merhaba. Seni gidi haylaz bilgi. Hadi bakalım ev nerede? Abi bizim ev nerede? Bizim ev burada mı? Burada olsun ne oluyor? Bulduklarınızı hazır mısınız? Evet bu bizim ev olmaz. Şu iki kapılar. <gasps> Abi altın zırhı var. Bunu öldürsün. Altın zırh düşebilir, o yüzden geliyor. Ova. Saldır tavuk. Saldır oğlum. Saldır oğlum. Evet pantolon düştü. Abi neden göğüslük düşmüyor? Neydi? Şöyle bir gider misin? Sen gel böyle bir buraya gel. Tamam bunu kırdığımda bir şey çıkmadı. Ee, bunu giymek istiyorum ben. İyi, tamam. Bakalım. Like at kanka, çok güzel bir kanal. Gerçekten çok güzel. Ben olsam hemen şu anda like atardım, abone olurdum. Efsane video. Sandık. Sandık. Ee, şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. E bu doldu. Bu doldu. Ama bu doldu. Yeni misiniz beyefendi? Lütfen zorluk çıkartmayın artık. Ne derim? Ben nereye yatacağım? Buraya mı? Buraya yatmak istiyorum ama burada burada var benim olmaz. Sen git buradan. Kırarım ben seni. Boş yapma. Abone ol, like at sen de. <laughs> Şimdi buraya koysam mı acaba? Burada da şey var. Neyse. O zaman buldum galiba. Ta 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 tam tam tam. Ta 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 tam tam. Tamam boş yapma. Boş yapma Efe Şahan, koş. İ i i i i i i i i boş yapma Efe Şahan, koy şunları. Ti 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 ti.
Ekmek gelsin. Video kaç dakika oldu? Tamam. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Efe Şahan abone